Bayrak! Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da, bana da yer var. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızın ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında sındık, dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarla dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek siyarlarda açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istiyorsan söyle, seni oraya dikeyim.